Arkadaşlar ben Mehmet Çakır. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bugün çok güzel bir e, geçiş videosu yapmak istiyorum. Aslında bu videoyu on on beş gündür e, beklediğimiz bir video. Yaklaşık herhalde bir yirmi gün oldu. YouTube'a tekrardan döndük. E, iki iki buçuk sene kadar ara verdikten sonra döndük. Bu videoyu bekliyorduk. Lakin e, yani benim bir kudümetsizliğim var. Bu kudümetsizlik sürekli bana vuruyor. Normal şartlarda ben pazar günü e, izinli oluyordum. Pazar gecesine gidiyordum. Yani cumartesi gündüz, pazar gece çalışıyordum. Bizim vardiyalar değişti. Cumartesi gündüz çalıştım. Pazar gündüz gideceğim. Pazartesi gece gideceğim. Yani bu ayrıntı yetmezmiş gibi bir de dün grip oldum. Bizim evde zaten herkes gripti. Çocuklar grip, hanım grip, ben grip. Ee, bu videoyu üçüncü mü dördüncü çekişim. Tam girişe başlıyorum. Çocuk öksürüyor. Gidip çocuğa işte bir su içireyim, üstünü örteyim derken ee, video yarıda kalıyor. Tekrardan başa dönüyorum. Neyse, giriş kısmını fazla uzattım. Kusura bakmayın çünkü ee, çok önemli bir video. Bu video e, muhtemelen çok izlenecek. Onun için e, bizi unutan arkadaşlar tekrardan abone olup bildirimleri açarsa sevinirim. Tekrardan YouTube'a döndük. Bununla ilgili e, YouTube'u neden bıraktım videosu da var. Şimdi arkadaşlar sezonun bitmesine on bir saat var. Dediğim gibi gündüz işe gideceğim. Ondan dolayı geceden çekiyorum ve bu videoyu iki parça şeklinde çekeceğim. Normalde ben sabah çekecektim. Böyle bir on dakika kala açacaktım. Köyü yükseltecektim. Sezon geldikten sonra buradan gelen yirmi beş milyonla ganimetle köy binası on beşe geçmiş olacaktım. Ama maalesef e, o şekil yapamadık. E, bir iki tane işçimiz boşa çıkacak. Onlarla ilgili de bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bizim öncelikli hedefimiz burada e, savaş kitabımız var ve kara iksir rünümüz var. İnşaatçı iksiri çok da önemli değil. Zaten bizim inşaatçı üssü max oldu. Sadece duvarlar kaldı. Onu da yavaş yavaş basarız. Daha şu an iki nokta sıfır güncelleme gelmedi. Ee, şimdi klan oyunları da duruyor. İkincisi bizim burada da e, beş bine yakın ganimetimiz var. Ve e, büyülü öğelerde de çoğu duruyor. İşte iki tane kahraman kitabımız var. Paket almıştım, kullanmamıştım. E, her şeyin kitabı var. Altın iksir, kar iksir rünü, büyü rünü, işte efendime söyleyeyim savaş kitabı, e, inşaat, hepsi var. Onun haricinde bir tane daha da buradan şey alabiliriz. E, inşaat çekicini bir tane daha alabiliriz. Yani muhteşem bir e, geçiş videosu sizi bekliyor arkadaşlar. İsterseniz lafı fazla uzatmadan şöyle bir köy binası on beşe geçelim. Normalde ben köy binası on beşe geçmeyecektim. E, ama sizin ısrarlarınızdan dolayı bir de klan savaşlarında da biraz dengesizlik oluyor.
Çok da bir şeyimiz kalmadı. altı tane okçu kulemiz kalmış. Ona rağmen geçiyoruz arkadaşlar. Haydi bismillah diyelim. Köy binası on beşe geçiş yapalım ve köy binası on beş arkadaşlar. Şöyle bir ekran resmi alıp tekrardan köy binası on beşe geçelim. Köy binası on beş ile ilgili neler yapacağım? Öncelikle e, normal benim söylediklerimin belki dışında hareket edebilirim. Bunun nedeni benim ihtiyacım olan şeyleri basmak arkadaşlar. Ee, şimdi neden böyle bir şey diyorum? Çünkü klan savaşında bize köy binası on beş olduğumuzdan dolayı bir monolit geliyor. İkincisi e, yeni büyü kulesi diyor. İki tane büyü kulemiz var. E, bunlar on bir nokta, on bir gün dört saat, on dört gün dokuz saat diyor. Şimdi biz bunları basacağız ama öncelikle bir depo durumumuza bakmak istiyorum. Bizim kara iksirle ilgili şeyimiz neler var? Ee, şimdi burada kahraman kitabımız var. Her şeyin kitabı var. Ben buradan ne yapacağım? Onu bir ufak ufak e, yapmaya başlayalım. Öncelikle ben kraliçeyi e, bitirebilirsem kraliçeyi bitirmeye çalışacağım. iki yüz altmış yedi bin istiyor. Bizim depomuz ne kadar? Ee, şöyle bir bismillah diyelim, bir başlayalım. seksen bire getirdik. Buradan kraliçeyi bitireceğim. Bunu topladım. seksen yedi bin. Evet, bu arada iki bin yirmi üçe girdik arkadaşlar. Tam sıfır sıfır bir iki bin yirmi üçe girdik. Ee, havai fişekleri de belki duyuyorsunuzdur. Muhteşem bir manzara. Herkesin yeni yılını da buradan kutluyorum. iki bin yirmi üçe inşallah hasta olarak devam etmem abi. Hasta olarak başladım ama inşallah hasta olarak devam etmem. Abi öncelikle ben gelip şuradaki kara iksirimi toplayayım. Ne yaptı? yüz on dokuz bin. Ee, kraliçeye ne kadar istiyor? iki yüz yetmiş bin, yüz yirmi bin. Bayağı bir şey istiyor. Yani onu almamız için öncelikle şuradaki kara iksirleri de seçmemiz lazım. Ee, şurayı da seçersek herhalde otuz bin falan yapıyor. Şimdi benim her şeyin kitabını kullanmam lazım ve inşaat çekicini bir daha kullanmam lazım. Klan kalesini ben bir, bir an önce bitirmek istiyorum. Şuradan geleceğim. Ee, öncelikle bir inşaat çekicini tekrardan satın alacağım. Ve e, klan kalesini bitireceğim. Neden diyecek olursanız üç tane süper okçu alıyoruz ve hiç işe yaramıyor. elli olduğu zaman bizim için daha güzel olacak. İksirle ilgili sıkıntımız var mı? Yok gibi ya. İnşallah yanlış kullanmayız. Yanlış da kullanırsak canımız sağ olsun. Hastayız. Ee, sıkıntılı bir süreç. Bakalım elimizden geldiği kadar yapmaya çalışacağım. Şimdi ee, burası dokuz gün istiyor.
Başka bizim e, büyüyle ilgili bir şey geliyor muydu? Onu hatırlamak istiyorum. Araştırma sadece geliyor herhalde. Evet, burada da e, yeni hayvan barınağından üç tane asker açılıyor. Bunlarla ilgili de kitap kullanabiliriz. Ee, şöyle bir bakacak olursak bunlar, bakalım ya duruma. beş seviye, altı seviye. Oho. Evet, şimdi abi öncelikle ne gelmiş? Kariksir depo seviyesi gelmiş. Tamam, bu önemli değil. Monolitimizi kurabiliyor muyuz? Monolite ne kadar istiyor? iki yüz kırk bin. Ee, kraliçeye ne kadar istiyordu? iki yüz yetmiş bin. Arada çok da bir şey yokmuş. Biz şimdi e, şöyle bir gelelim. E, araştırmayı da bitirelim isterseniz. Buradan dokuz gün on dört saat yapıştır gelsin. E, kitabımız var. Kitabımızı kullanalım. Araştır. E, ne yapabiliriz? on iki milyon. Evet, şuradan gelip şuradaki dört milyonu bir alayım. Ee, gelelim buradan okçuyu bir bitirelim. Süper okçuyu da max olarak kullanmak istiyorum. Neden diyecek olursanız bir sonraki ee, bölümde görürsünüz. Gerçekten bizi yenen bir şey vardı. Ee, klan vardı. Adamlar full şey yaptı abi. Ney bunun ismi? Ee, full süper büyücü ve e, yeti. Yeti saldırısı yaptılar. Dehşet bir şekilde bizi yendiler. Yani aslında çok da e, iyi bir saldırıları yoktu. Kazanacağımız bir saldırı da ama yine de kaybettik. Ne yapalım? Sağlık olsun diyelim. Şimdi abi bir nokta sekiz milyon şeyimiz kaldı. İksirimiz kaldı. İksirle ilgili yapacak bir şeyimiz yok. Kar iksir rünümüz var. Ama kar iksir rününü ben şuradan gelip kraliçeyi iki yüz yetmiş bin için kaç tane basmam lazım? Ee, beş tane mi? Herhalde beş tane basmam lazım. Şu an için başka yapacak bir şey aklıma gelmiyor. Zaten hafta sonu bitti, bitince buradan bize tekrardan ganimet gelecek. iki yüz yetmiş bin, iki yüz altmış dokuz bin. Abi şaka mısın nesin ya? Evet arkadaşlar, ee, bir tane daha kar iksir kullanacağım. Elmas çok da boşa harcamak istemiyorum çünkü bağışlarda kullanıyorum. Buradan gelip kraliçeyi seksen iki seviyeye yolluyorum ve kitapla bitiriyorum. Geleceğim buradan kar iksir deposunu dolduracağım. üç yüz elli bin yaptık. Gelip buradan e, kraliçeyi seksen üç seviyeye gönderebiliyor muyuz? E, yoksa monoliti mi kursak diye de düşünmüyor değilim. E, monolite ne kadar istiyordu?
Çünkü ee, şeyde çok faydası olacak bizim için. Şuradan gelelim, monolitimizi kuralım abi. Bunu her şeyin kitabıyla bitireceğim. Niye diyecek olursanız e, diğer işçiler boşa çıkacak ama klan oyunlarını toplayamıyorum. Buradan gelip kraliçeyi de seçtim. İksirle ilgili ihtiyacımız olsun, tamam. Ee, burada elması seçeceğim. Burada altını seçiyorum ve yapıştır gelsin abi. Şimdi bir tane daha topluyoruz. Oradan gelip iksir ürünümüzü toplayacağız. Tabi öncelikle iksiri bitirmemiz lazım. Bize yeni duvar veriyor mu? Ee, yeni büyü kulesi on bir nokta iki milyon. Herhalde yeni duvar... Aa, yeni duvar vermiyormuş. Tamam, yeni duvar vermediğinden dolayı ee, şeyle ilgili işimiz yok. Ama biz e, duvar yüzüklerini de isterseniz şöyle bir e, sezon bitmeden kullanalım. Buradan birkaç tane duvar yüzüğümüz vardı. Fazla da yok zaten. dört, sekiz, on iki. Evet, bitmiş. Tamam. Şimdi ne geldi abi? otuz üç bin kar iksir gelmiş. Yapıştır gelsin. yüz kırk üç bin oldu. Ee, kraliçeye ne kadar istiyor? iki yüz yetmiş üç bin. Ee, monolitin iki seviyesine ne istiyor? iki yüz seksen sekiz bin. Ee, iki yüz altmış dört bin var. Kraliyet. Evet, kraliçeyi biz bitirmek istiyorum ya. Kraliçeyi bir bitireceğim abi. Ee, çünkü kar iksir rünümüz olması lazım. Şuradan gelip kar iksir rününü de toplayalım. Ve e, aslında sezon bittikten sonra gelen ganimetle kraliçeyi basabiliriz. Şu an için şöyle bir bakacak olursak e, iksir rünümüz kaldı. İksir rününü şey yapabilirim. Evet arkadaşlar, e, biraz burada ara vereceğiz. Sezon bitsin, ben işe gidip geleyim. Akşam olsun, tekrardan görüşeceğiz. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Gündüz işimize gittik. E, şimdi altın bilet geldi. Altın biletimizi aldık ve görev kısmından da e, birkaç tane görevi yaptım mücadelelerde. Nereye kadar geldik? Büyü kitabına kadar geldik. Ee, bizim için büyü kitabı çok güzel olacak. Araştırmadan basacağız. Onun haricinde e, bir tane de herhalde saldırı mı yapmıştım? Evet, bir tane de saldırı yaptım. Köy binası on beş ile ilk üçlüğümüzü yapıştırdık. Bu aralar zaten e, kullandığım orduyla üçlüyorum ama e, köy binası on beşlerde biraz zorlanıyoruz. Bazen kudumetsizlik oluyor gripten dolayı falan. doksan yedide kaldığım saldırılar var. Şimdi isterseniz e, yükseltmelere devam edelim arkadaşlar. En son ne yapmıştık? Araştırmadan devam edeceğiz. E, sezon bankasından yirmi beş milyon altın, yirmi beş milyon iksir ganimetimiz geldi. Şimdi bizim bir tane savaş kitabımız var. iki tane büyü kitabımız var ve kahraman kraliçeyi de seksen beş yapmaya çalışacağım. Yapabilirsem yapacağım. Yapamazsak da sağlık olsun diyelim.
Şimdi öncelikle geldik araştırmadan e, neyi kullanıyorum? Büyü kitabı. Şey büyü büyü çekici. Büyü çekici değil mi ya? iki yüz doksan yedi bin. Aa, ben kullanmışım onu. Ya abi şaka mısın ya? Klan Ligi'i de bitmedi. Klan Ligi'i gel şey yapsaydı. otuz kullandım. Ee, inşaatçı iksiri aldım. Neyse boşa gitti. Savaş kitabı kullanamıyorum o zaman. Kar iksir ürünümüz var. Onu kullanırız. Biz öncelikle gelip buradan neyi basalım? Ben duvar kırıcıyı basmak istiyorum. Çünkü duvar kırıcıda... Aha burada var. Bu ne saçmalıyor? Kar iksirde niye çıkmadı? Çünkü bu büyü. Lan arkadaş benim kafa gitti ya. Vallahi gitti, billahi gitti ya. Ya sen şu saçmalığa bak. <laughs> Gerçekten saçmalığa bak. Evet şimdi bunu bastım. Ee, duvar kırıcıyı bitirdim. Geleceğim buradan e, büyü bitirmek istiyorum. Ama büyüyü bitirirsem kar iksir bulamayabilirim diye ben korkuyorum şu an. üç yüz bine kraliçeyi bir e, seksen üç seviyeye yolluyorum. Kraliçeyi bitiriyorum. Evet arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Yani e, üç yüz bine çıkarmam için bayağı bir e, madalyon falan kullanmam lazım. Yani on tane alsam iki yüz elli bin yapıyor. E, üç yüz bine çıkarabiliyorum. Ama e, çok da burayı kullanmak istemiyorum. Kar iksir rünüyle depoyu doldurup e, her şeyin kitabıyla kraliçeyi bitireceğim. Şimdi öncelikle geldik. Kraliçeyi buradan seksen dört seviyeye basıyorum. Ve gelip buradan her şeyin kitabıyla seksen dört yaptım. Ve son olarak da çekiş, çekişle seksen beş seviyeye yolladım ve kraliçemizi artık maxladık. Şurada da gözüktüğü gibi. E, bundan sonraki işimiz ne diyecek olursanız e, araştırmaya devam ediyoruz. yirmi milyonumuz var. Gelelim buradan e, bir tane büyü basalım. E, neyi basabiliriz? Şifa büyüsü, atlatma büyüsü, geri çağırma. Geri çağırmayı kullanacağımı e, hiç şey yapmıyorum. Kullanmam diye düşünüyorum. Belki ilerleyen zamanlarda kullanılabilir ama e, şifa büyüsünü yapalım. E, belki binici saldırısı falan yaparız. E, on beş buçuk milyonu buraya verdim. Büyük şeyini, e, büyü kitabını kullandım. dört nokta yedi milyon kaldı. Şurayı toplayacağım. Buraları da topladım. Ne kaldı abi? yedi nokta yedi milyon. Altınla ilgili bizim şuradan gelip büyük kitabımızı topladık. Duvar yüzüğümüz var. Aslında bunu kullanmayayım. İlerleyen şeyde daha ucuzlaşacak. Ee, kara iksir ihtiyacımız yok. Tamam. Şimdi bizim iki tane işçimiz var ve bir tane iksir rünümüz var. İksir rünümüzü kullanmak için ee, iksiri boşaltmak lazım. Ya şöyle bir şey yapalım mı? Bir tane depo basalım mı diye düşünmüyor değilim. Ama bir yandan da diyorum ki kışlalara başlamam lazım. on yedi milyon.
Abi atölyeye bak, on yedi milyon. Ve şurada hayvan barınağı on yedi milyon. Ya oha falan oldum abi ya. Gerçekten oha falan oldum. Çok zor. Çok zor yani on yedi gün diyor. Bir altın bileti alacaksın, iki tane savunma yükseltebileceksin. Yani e, bir işçiyle iki tane yükselteceksin. Gerçekten çok saçma. Şimdi gençler e, ne yapacaktık? Şurada bizim duvarımız var. üç nokta altı milyona bunu basacağım ve depoyu boşaltmak istiyorum. Buraya ne kadar istiyor? altı nokta üç milyon. Yuh. Evet, üç nokta altı milyon daha verdim. Depoyu boşalttım. Buradan gelelim. İksir ürününü tekrardan dolduralım. <coughs> Grip biter gibi oldu. Bu sefer öksürük başladı abi. Şaka gibi ya. Evet, iksir ürününü yapıştıralım. İksir ürünümüz de geldi. yirmi milyon şeyimiz var. Ee, neydi efendime söyleyeyim. İksirimiz var. Şimdi burada e, dediğim gibi ne yapabilirim? Yıldırım büyüsünü alıp şeylerde kullanabilirim ya. Atlatma büyüsü. La ver atlatma gelsin ya. Büyüyü tekrardan kullanıyorum. beş buçuk milyon ganimetimiz var. Bir tane sarı duvar basamıyor muyum? Basamıyorum. Abi neden yani ya? Neden bir tane sarı duvar bastırmıyorsun ki? Evet, şuradan gelip e, bir tane on üç seviye duvarı bastım. Ne kaldı? bir buçuk milyon. E, şuradan gelip bir tane tekrar kullanacağım. dört milyon oldu. Bir tane daha duvar basacağım. Çünkü bizim duvar ihtiyacımız da var. Bol bol duvar basmamız lazım. İki tane işçimiz boşta. Ee, şimdi ben buradan gelip tekrardan e, iksir ürününü kullanacağım. Depoyu tekrardan doldurdum. Bizim kitap, çekiç, cart curt ne kaldı? Savaş e, çekici mi oluyordu? Evet, savaş çekicimiz var. Savaş çekici altın ürünümüz var. Savaş çekici ile neyi basabilirim diye geliyorum. Bakıyorum, cadı var, dal kavuk var. Abi kullandığım ne var? Onu ben e, merak ediyorum. Büyücüyü klan kalesine alıyoruz. Süper büyücüyü. Okçuyu bastım zaten. Dev bir tane kullanıyorum. Çok da sıkıntı değil. Ee, on sekiz milyona milyara en pahalısı herhalde elektro gibi. on altı nokta dört gün. Peki bunlar kaç gün? on beş gün. on beş gün. Tamam abi, elektroyu basıyorum. Ya artık zaten iksir, e, kar iksir zor. Şöyle bir şey kalmadı. Ben kar iksiri çok rahat bir şekilde kastığım için sıkıntı yok. Buradan geldim. E, neyimiz kaldı? üç dört tane şeyimiz var.
E, şu namussuzu basmak istiyordum da o maalesef kara iksir. İksirle ilgili gelip bir tane de büyücüyü basalım ve araştırmamızdaki şeyimizi bitirdik. Şuradan beş tane hızlandırmayı yapıştırdım. beş elli saat beriye çekti herhalde. Yani on güne falan mı düşürecek? Öyle bir şey olacak. Evet, bu arada dört buçuk milyon iksirimiz var. Onu e, hala düşünüyorum ne yapabiliriz diye. Altın rünümüz var. E, iki tane işçimiz boşta. Bunun iki tanesi de daha e, kısa bir sürede boşa çıkıyormuş. Hızlandırma alıp onu da basabilirim. E, etkinlikten aldığımızı şey yaptık mı? Bu arada işteydim, etkinlik videosunu çekemedim arkadaşlar. Yoksa çok basit bir şekilde üçledik. E, şimdi otuz milyonumuz var. Gelelim abi buradan en pahalı altınla ilgili neyimiz var? on sekiz nokta dokuz milyon. Ya aslında pahalıyı basmayacağız. Niye biliyorsunuz mu? Bak burası kaç gün? on yedi gün. Şimdi biz bu altın bileti ileriye doğru attığımızda e, on beş on dört güne mi düşecek? Böyle yirmi gün olsa yüzde yirmisi kaç yapıyor? Valla hesabı yapamadım ama ben şöyle yapacağım. Gelip iksir deposu basmak istiyorum. Depoları ufaktan bir başlayayım. Yani kısa süreli işçilerle e, depolar, işte e, neydi bunun ismi? E, ordu kampı tarzı böyle kısa şeylerle hızlı hızlı lazım olanları basmak istiyorum. Yani uzuna şimdi atarsam, örnek vereyim, e, buradaki görevleri yapsam, burayı yüzde on beş yüzde yirmiye düşürsem de yeni basacaklarım için geçerli oluyor. Eski basacaklarım için e, geçerli olmadığından dolayı daha mantıklı kısa işçilerle çalıştırmak. Evet abi, herhalde bizim e, şey duvarımız bitti mi? Evet, duvarımız bitmiş. O yönden gayet güzel oldu. altı nokta üç milyon yapıştırdık. Bir tane daha yapıştırdık. Ee, peki ver abi, bu da gelsin. beş nokta ver bunu da. Ee, neyimiz kaldı? Altını topladık. sekiz. Kaçtı? altı nokta üç. Peki biz ee, şunu basalım gitsin. Bir işçimiz boşta kalsın. Niye biliyorsunuz mu? Benim e, yıldız şeyim var. Ney bunun ismi? Eee... Yıldız bonusumuz var. Yıldız bonusundan gelecek ganimetlerle falan iksiri toparlarız. Aa, altın rünü. Altın rünümüz var. Altın rününü de kullanalım. Ee, altın rününü kullanabilmem için altın deposunu boşaltabiliyor muyum diye bakıyorum. iki nokta altı milyon. Ee, altın var mı burada?
Ne vereyim abime? Altın yok. Tüh, altın olsaydı bir tane alıp şey yapacaktım ya. E, altın ürünü de kullanacaktım da neyse, onu daha sonraki bölümlerde saklarız. Buraya kadar izleyip like atmayan arkadaşlar, e, videonun daha fazla kişiye erişmesi için bir like atarsanız, bir de güzel bir yorum, kötü bir yorum, çirkin bir yorum, e, eksiğim varsa eksiğimi yazın, yaptığım hata varsa hatamı yazın, e, iyi yaptıysam iyi yaptın deyin, güzel bir yorum atarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. YouTube bildirimleri açarsanız sevinirim. Canlı yayınlara başladık. Neredeyse her gün canlı yayın açıp köy incelemesi, sohbet, klan ligi saldırıları yapacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar.